Yine geleneksel farklı bir lezzette birbirinden keyifli sohbetler eşliğinde bu sefer Gökçen ablamızın mutfağına konuk olduk. Havamız çok sıcak, karşılaması bir o kadar daha sıcak. O zaman tadına doyum olmaz dakikalar bekliyor bizi. Önceliğinde merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok memnun oldum evime konuk olduğunuz için. Şeref duydum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok güzel bir lezzeti paylaşacak biraz sonra bizlerle Gökçen ablamız. Kıbrıs mutfağına ait geleneksel bir yemek, fırın makarnası. Tabiri caizse biz misafir yemeği deriz. Hani hafta sonu yemekleri.
Evet.
Ama tabii ki olmazsa olmazımız o güzel manilerle, sohbetleriyle Arife Hanım da bu haftaki yemek programımıza eşlik ediyor. Ayağının tozuyla Kıbrıs'tan geldi, hoş geldi.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Kıbrıs'tan güzel kokulu portakal çiçeklerinin kokusunu getirdim. Portakal kokulu ellerimle bugün hemen yemeğe geldim. İnşallah her şey güzel olacak. Gökçen benim hem arkadaşım hem dostum hem de ilk öğrencilerimden öğrencim kendisi. Güzel bir şeyler yapacak bize bugün. Afiyetle de yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler. <laughs>
Dilerseniz fazla bekletmeyelim izleyicilerimizi ve hemen yemeğimizin tarifine başlayalım. Malzemelerimiz neler acaba, nasıl pişiriyoruz? Her elin değişik bir tarzı, lezzeti var ama Gökçen ablamız fırın makarnasından ziyade başka şeyler de hazırlamış bize. Çok zengin bir sunum bizleri bekliyor. Neler var malzemelerimizde?
Malzemelerimizde makarnamız var. Orta boy makarna. Suyumu tuzlu suyu haşlarım. Tuzlu suyla. Makarnaları kırar, haşlarım güzelce yumuşasın. Ondan sonra süzerim. Tepsime yayarım. Daha önceden hazırladığım kıymam var. Kıymamın içinde soğanım, maydanoz, karabiber, tuz. Makarnamı süzdükten sonra bir kat tepsime yayarım. Arasına rendelenmiş hellim koyarım. Olmazsa olmazıdır hellim. Kıymamı da üzerine yaydıktan sonra geriye kalan makarnamı da kıymanın üzerine tekrar yayarım. En üstüne de sosunu, kremasını yaparım.
Böyle.
Evet. Aslında zahmetli bir yemektir.
Evet.
Fırın makarnası hem çok zaman alır hem de hepsini ayrı ayrı pişirmek gerekir ama herkesin dediğim gibi elinin farklı bir tarzı var, farklı bir lezzeti var.
Pişirmek.
Siz de pişirirsiniz fırın makarnası evde.
Genellikle yaparım da benim fırın makarnası stilim çok daha değişik. Yani herkesten daha değişik. Bazen zepseli yaparım. Yani zepseli yaparım derken kıymaya zepse katarım. Bazen mantar koyarım. Mantarlı, sırf mantarlı yaparım. Ve onun arasına dilim dilim hellim koyarım. Daha değişik bir tat olur. Daha değişik bir üslup gibi bir şey oluyor. Ama her insanın, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya. Herkesin değişik bir yemek pişirme tarzı vardır ama tabii annelerimizden öğrendiğimiz kadarıyla tam onların tipinde de yaptığım zamanlar oluyor tabii muhakkak.
Evet, biz hanımlar bir araya geldiğimiz zaman konuşmaların sonu gelmez ama dilerseniz işe koyulalım. Önceliğinde suyumuzu ocağa koydu Gökçen ablamız tuzla birlikte. Su kaynayınca makarnaları kırıp suyun içerisine atacak. Daha öncesinde hazırladığı kıyma karışımını da tepsiye yaydıktan sonra makarnanın arasına koyacak. Tekrar üzerine makarna. O halde işe başlayalım.
İşe başlayalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse.
Evet, sıra geldi kremasına.
Kremasını.
Kremamızda neler var?
Süt, un, yumurta, rendelenmiş hellim
Tuzumuz.
ve tuzumuz.
Tuzumuz var. Ne kadar miktarda koyuyoruz sütü, unu?
4 bardak süt koyarım. 4 çorba kaşığı un. Biraz bir çorba kaşığı da sıvı yağ koyarım.
Her bardağa bir çorba kaşığı.
Sırf un içinde topaklanmasın olmasın diye.
Topaklanmasın diye. Evet.
Sonuna muhallebi şekline gelince yumurtalarını çırpar dökerim. En sonunda yine rendelenmiş hellim o tadını verir. Kremasını döktükten sonra en üstünden yine hellim, rendelenmiş hellim koyarım. O da kızarmasını yardımcı olur.
Evet.
Kızarmasına yardımcı olur, evet.
Şimdi krema fırın makarnasının püf noktası.
Evet.
Aslında ana maddesi diyebilirim ben.
Ana. Evet.
Çünkü krema lezzet verir fırın makarnasına ve özelliği de hellim içerisinde olması.
Evet.
Ama herkesin değişik bir yapış tarzı var kremayı. Bazıları malzemeyi çiğden tencerenin içerisine koyar, yavaş yavaş muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırır.
Evet.
Siz yumurtaları daha sonra ekliyorsunuz.
Evet. Daha sonra ben de hep çiğden koyarım.
Muhallebi kıvamına gelince sonrasında hellim.
Önce sütümü koyarım.
Sıvı yağ, un, muhallebi kıvamına gelince yumurtaları çırpar eklerim. Ondan sonra da rendelenmiş hellimini koyarım. Yani çiğden olur benimki daha. Ya onu kızardırma, ben onu yapmadım çünkü zor oldu benim için. Topaklandı, <laughs> yapamadım onu.
Beşamel sos dediğimiz aslında bu değil mi?
Evet, beşamel sos, evet.
Evet, beşamel sos. Evet.
Türkiye'de birazcık daha farklı yapılır. Dediğiniz gibi yağda un kavrulur. Ondan sonrasında süt eklenir.
Evet.
Muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırılır.
Evet.
Aslında bu yapılan kremin içine irmik koyanlar da vardır. Değişik bir tat kazanır o krema. O da lezzetli olur. Yumurtayı son anda katmamızın nedeni de yumurtanın vitamini kaçmaması için. Çok pişince haliyle vitamini şey yapar gider. Haliyle hep piştikten sonra, her şey hazır olduktan sonra, hatta çoğu zaman söndürdükten sonra yumurtayı, çırpılmış yumurtayı biraz daha karabiber koyarız veya bahar koyarız. Tabii ağız tadına veya isteğe göre.
İsteğe göre kuru nane de, kuru nane de olur.
Sırf koku kalmasın. Evet, evet, kuru nane de.
Ama ben onu koymadım bugün. <laughs>
O halde kremamıza başlıyoruz. Bu seferki kremamız Gökçen abla usulü olacak. Bakalım o nasıl yapıyor kremayı.
Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Efendim geldik işin en leziz, en keyifli kısmına, yemeklerimizin tadına bakmaya. Ama Gökçen ablamız sadece fırın makarnasıyla sınırlı kalmamış, çok daha güzel lezzetler hazırlamış. Bir anda da masayı donattık el birliğiyle ve sohbet kısmına da geldik. Fırın makarnası yaptık bugün.
Evet.
Eline sağlık. Çok da güzel görünüyor ama onun yanında bir de patlıcan yemeğimiz var, türlümüz. Cacığımız var, salatamız var. Bir de tatlı olarak havuçlu kek yapmış bize. Neler var patlıcanımızın içerisinde?
Patlıcanın içerisinde patlıcan, kabak, havuç, kırmızı soğan. Önce soğanımı biraz kızarttım alttan. Sonra patlıcanları, kabağı, havucu hep çiğden tencereme aldım. Onlar bir güzel kavrulduktan sonra Biber salçalı sos yaptım. İçine döktüm. Güzelce haşlanmış. Böyle bir yaz yemeği. <chuckles> Bugün de hava çok güzel. <chuckles> Evet.
Evet, oldukça. Tabiri caizse krallara layık bir sofranın başucundayız ama yemeklerden ziyade sohbeti şahane. Gerçekten sohbeti, havası, her şeyi, ortam muazzam, mükemmel. Dolayısıyla bu lezzetler bir o kadar daha lezzetli oldu bizler için. Bir de havuçlu kekimiz var.
Evet.
Onun içinde neler var?
Olmazsa olmazlarımdandır havuçlu kek. <chuckles> Misafirlerime her zaman ve yaptık sonra sevdiklerimle paylaşmak beni çok sevindirir. Havuçlu kekimde yumurta var, 4 yumurta var. Bir bardak kahverengi şeker, yarım bardak sıvı yağımız. Bunları hep birlikte mikserde çırparım. Sonra 3 orta boy havucum var. Onları rendelerim. Biraz kişniş derik, küçük üzüm. Küçük üzüm ve ceviz. Bunları hep beraber çırparım. Kek tencereme koyar, fırına veririm. Kısık ateşte pişiririm.
Bu tencere Kıbrıs'tan mı geldi?
Yok, burada da var.
Kek tenceresi.
Burada da var bu tencerelerden.
Ama bu çok eskiden annelerimizin islimler üzerinde pişirerek bize yani kek halinde, böyle havuçlu kek değil de normal kek.
Evet. Evet.
Hatta biz paralı yapardık.
Evet.
İçine bir şilin, yarım şilin falan koyardı
Evet.
Var mıydı bir anlamı?
annem. Vardı çünkü şimdi çocukluk dönemimizde hep böyle okuldan geldikten sonra bir sürpriz beklesin isterdik bizleri. Ve bu yapılan kek islimler üzerinde yapılırdı ve döndürüldüğünde dilim dilim kesilir. Hangisinin içinden para çıkarsa o hafta çok mutlu olurdu. Yani haftada bir muhakkak evlerde yapılırdı.
Evet.
Özellikle Limasol'da.
Evet.
Bilmiyorum, herhalde Baf köylerinde de.
Bafra'da ben hala daha bunu yapıyorum yılbaşı zamanlarında.
Evet.
Küçük çocuklar olduğunda onlara çıkarsa çok sevinirler. <chuckles> Onları sevindirmek amacıyla yine yapıyoruz.
Efendim, amaç kültüre hizmet etmek, amaç kültürümüzü yaşatmak. İşte mutfağımız da kültürümüzün en zengin örneklerinden bir tanesi. Şu lezzetleri saymakla bitmez, göstermekle bitmez. Buna ne zaman yeter ne de bizlerin ömrü yeter. Çünkü hakikaten çok zengin bir kültüre sahibiz biz.
Evet.
Dilerseniz şu Londra'nın, şu atmosferin havasını bırakalım, biraz da Kıbrıs'a doğru uzanalım. Bakalım Gökçen ablaya sorduğunda, köyüne doğru gittiğinde aklına neler gelir, neler kalmış aklında?
<chuckles> Aklımda köyüm
Hangi köy bu arada?
Baf kazasına bağlı Ayanni köyü, Aydın Ayanni.
Küçük yaşta biz ayrıldık Hayan'dan. Harp dolayısıyla ayrıldık. Bostancı'ya yerleştik. 12 yaşındaydım o zaman. Yani köyümde pek fazla bir şey hatırlarım da öyle bu yeni nesil şimdi onları pek yani birbirimizi tanımıyoruz.
Neler vardı sizin zamanınızda köyde?
Bizim ailemiz hep bağcılıkla uğraşırdık biz. Üzümler, bol bol üzümlerimiz vardı, ceviz ağaçları vardı, badem ağaçları. Böyle onlarla geçinirdik köy halkı.
Mutfakta neler yapılırdı? İmkanlar daha kısıtlıydı tabii o zaman.
Evet, imkanlarımız kısıtlıydı. O zaman ne yapardık biz? Gene böyle makarna, <chuckles> patates fırında, tavuk, çorbalar, tarhana çorbalarımız vardı. Bizim el yaptığımız tarhanamız vardı. Mercimek çorbaları. Başka?
Benim anımsadığım kadarıyla, çünkü biz Limasol'da kalıyorduk ama arada bir halamlara gidiyorduk, Ladanise'ye, Çamlıca'ya. Orada bulgur çorbası yapardı halam. Tabii o zaman pirinç çok azdı. Yani herkeste fakirlik vardı. Herkes pirinç alamazdı. Pirinç de pahalı, lüks bir şeydi, yemekti. O nedenden bulgur daha çoktu ya köylerde. Buğdaydan gelme. Ve turunç sıkılırdı çorbanın içerisine. Piyazı da yapılırdı. Böyle mis gibi zeytinyağında çok şahane çorba olurdu bulgur çorbası.
Onu annem bize şey yapardı, kuru fasulye pişirdiğinde geceden bir tabak kuru fasulye kalırsaydı tencerede sabahtan ona bulgur eklerdi ve bulgurlu, fasulyeli bulgurlu çorba olurdu.
Oh oh, evet, evet,
Dediğin gibi turunç sıkardık içine ve çok lezzetli bir çorba olurdu.
evet.
Ben buraya geldiğimde hala da o çorbayı denemeye çalıştım. Ama tabii annemin lezzetini <chuckles> tutturamadım. Turunç yok burada, turunç bulamadık.
Yakalanmaz, yakalanmaz o lezzetler, evet, evet.
Evet. O lezzetler, o günler.
Gerçekten o dönemlerde yoksulluk vardı, fakirlik vardı, iletişim zorluğu vardı ama en önemlisi tat vardı her şeyde. Yani yapılan her şeyin güzel bir tadı vardı ve bereketi vardı.
O halde sohbeti şahane, lezzeti, yemekleri bahane diyoruz ama bu tadına doyum olmaz sohbetlerin de sonu geldi ne yazık ki. Son dakikalar içerisine girmişiz. Biraz sonra bu güzel lezzetlerin tadına bakacağız. Yemekler güzel, sohbet güzel. Biraz da güneş ışığı olunca işte böyle tadına doyum olmaz dakikalar yaşadık.
Bekleriz.
Yine bekleriz tabii. <chuckles> Emeği geçenlere de teşekkür ederiz buradan.
Estağfurullah, biz çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle zaman geçirmek bizim için önemli olan en önemli şey. Efendim bir yemek tarifinin daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir lezzette, farklı bir izleyicimizin mutfağında buluşmak ümidiyle soframızdan sevgimizi, saygımızı eksik etmiyoruz. Ağzımızın tadı bozulmasın diyoruz ve mikrofonu ben Arife Hanım'a teslim edeceğim. Bakalım ondan ne gibi bir mani çıkacak bugünün anlam ve önemine dair.
Evet, ben de Gökçen'e, Gökçen çok sevdiğim bir arkadaşım, bir dostum. Onun için diyeceğim ki bahçelerde hıyarım, ne söylesen duyarım. Senin için ben Gökçen, bu canımı kıyarım diyeceğim. Ve kendisine çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi evine misafir etti. Çok sağ ol Gökçen'ciğim. Sana yolculuğunda güzel bir yolculuk diliyorum. Yolculuğa çıkıyorsun. Güle güle git, güle güle gel. İnşallah yine görüşeceğiz. <laughs>
İnşallah. Yine beklerim.
Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.